Da devam ettin mi İmam-ı Rabbani'ye göre şeytanla melek arka tarafta esmalarını görürsün, eşit olur. Günaha düşerse, bak başka bir tuzak, son galiba. İnsan, hizmet elemanı günaha düşerse şeytan ona senin bu davada istidadın ve kabiliyetin yok der ve ümitsizliğe iter veya benden bir şey olmaz ile hizmete koşturmayı bırakır. Ya ben, ben de adam olsa olur mu ya? Burada nasıl geçeceğim ya? Yani yok canım. Benden bir şey olmaz der. Ders yaparken dersi bırakır. Dinlemeye de geçmez. Çünkü bu kadar ders yaptık. Burada gözüktük. Şimdi oradayız. Orada da olmuyor. Millete şey yaptı derken hop saf dışı yapar. Bak, e, rez, baksana rezil olanlar bile hala e, parkurlarda çıkmıyorlar. Mesela rezil adam, İslam'a, Kur'an'a, vatana hainlik eden hocalar var. Hizmet elemanları var. Parkurdan hala çıkmıyor. Niye onlar kenara çekilmiyor? Çünkü şeytan ona güzel gösteriyor. Sen niye parkurdan ayrılıyorsun? Bir günah işledin, hata yaptın diye tövbe kapısı açık. Niye hep böyle elemanın saf dışı oluyorsun? Niye parkur dışı oluyorsun? Niye ümitsizliğe düşüyorsun? Düşürüyor. Niye onu düşürmüyor? Çünkü şeytanın işi o. Adam her türlü dine ihanet ediyor. Dine zıt şey beyanat veriyor. Vatana zıt beyanat veriyor. Vatana savaş açtırıyor. Gene hoca. E nasıl saf dışı olmuyor? Niçin? Çünkü şeytan yardım ediyor. Şeytan diyor ki çok iyi yapıyorsun. E ben ufak bir şahsi kusur yapıyorum. Hemen yeyse kapılıyorum. Niye onun gibi ben hala saf safımda kalamıyorum? Çünkü şeytan bana hücum ediyor. Ne diyor böyle? Ee, seksen iki ve yetmiş beşinci sayfada lemalarda senin diyor hayra istidadın yok. Senin ne işin var ya cemaat orada? Yok canım, sen adam olsaydın. Bu kadar ders yaptın, bunu yaptın ya. La kardeşim sahabe bile düşmüş. Sahabe bile düşmüş. Düşmeyen kalkmayan bir Allah'tır. Düşmez nasıl düşer diyen var ya demesin. Men dakika dukka. Çalma kapıyı çalarlar kapını. Onun için hani derim benim eskiden beri şeyi en bir, bir, birbirimizi ta, biliyoruz. İnanın samimi söylüyorum bu kürsüde Allah da şahidim olsun bak. Allah da emin ettiği için Risale'nin üzerine yemin ederim. Sizi en rezil bir günah yaparken görsem vallahi görmemezlikten gelirim ve size verdiğim muhabbeti düşürmem. Çünkü niye? İnsan düşer. Düşer ya. Nasıl düşer? Ya bu öyle adam. Ya sahabe düştü ya. Cenaze namazını recmedilmiş değil mi? Peygamber kılmış. Ama biz olsaydık, la bırak lan aşağı alın birisi ya mürtet ya. Şuraya bak ya. Pis adamın birisi veya pis kadının birisi. Bak şu kadar seviyede bunu yaptı ya. Dediler mi?
Hatta öyle bir tövbe etmiş ki bedelini de öyle ödemiş ki yetmiş kişinin yetmiş kişiye de şefaat hakkı da olmuş. Öyle mi değil mi? Kardeşim yeislik kime de aittir? Allah'tan ümidini ancak kafirler keser, şeytan keser. Ne durumda olursan ol asla ümidini kesme Allah'tan. Hizmetine devam et. Sen bak baksana rezil olanlar bile hala parkurlarından çıkmıyorlar. Sen onun onda birini yapsan herhalde şeytan sana intihar ettirirdi. Sen bazılarını yaptığının onda birini yapsan intihar edersin. Ulan bir yaptın bir günahtan dolayı intiharı düşünüyorsun. Onun, onun çaresi mi? Onun bedeli mi ya? Onun bedeli ne biliyor musun yaptığın günahın bedeli? Hizmete iki kat koşturmak.